Orta Çağ'da Cadı Avları, Korkunun Tarihi. Merhaba, bugün sizi, tarihin en karanlık ve en korkunç dönemlerinden birine götürüyoruz, Orta Çağ'da Cadı Avları. İnsanların büyü korkusuyla yanıp tutuştuğu, masum kadınların cadı olmakla suçlandığı ve yüzlerce insanın hayatını kaybettiği bu dönemin detaylarına birlikte göz atacağız. Bölüm birinci. Cadı Avlarının Başlangıcı. Cadı avları, Orta Çağ Avrupa'sında on dördüncü yüzyılın sonlarından başlayarak hız kazandı. Peki, cadı avları neden başladı? O dönemde Avrupa, veba salgınları, kötü hasatlar ve dini anlaşmazlıklarla sarsılıyordu. Halk, yaşanan bu felaketlerin sebebini, şeytanla anlaşma yaptığına inanılan cadılarda aramaya başladı. Kilise de bu korkuyu besleyerek cadıların varlığını doğruladı ve avların başlamasına öncülük etti. Bölüm ikinci. Cadı Mahkemeleri ve İşkenceler. Cadı avları sırasında mahkemeler, cadı olduklarından şüphelenilen insanları korkunç işkencelerle itirafa zorladı. Sanıklar, cadılıkla suçlandığında genellikle işkenceden kaçış şansları yoktu. Cadı tartısı, su testi ve işkence aleti gibi yöntemler, suçlu olup olmadıklarını kanıtlamak için kullanılıyordu. Suçlanan bir kadının suya atılması, eğer batarsa masum, yüzeye çıkarsa cadı olduğuna karar verilmesi gibi, günümüz mantığına aykırı testler uygulanıyordu. Bölüm üçüncü. Ünlü Cadı Avları ve Cadı Kazanları. İngiltere'de Lancashire Cadıları, Almanya'da Bamberg Cadı Mahkemeleri ve İskoçya'daki cadı avları en bilinen davalardan sadece birkaçı. Salem Cadı Mahkemeleri ise Amerika'da yaşanan en meşhur cadı avıdır. Bu avların ortak noktası, toplu bir histeri dalgasının patlak vermesi ve suçlanan kişilerin çoğunlukla savunmasız, yalnız yaşayan veya toplumdan dışlanmış kadınlar olmasıydı. Bölüm dördüncü. Cadı avlarının toplumsal ve dini etkileri. Cadı avları, sadece bireyleri değil, aynı zamanda, toplumun genel yapısını da etkiledi. Kilise otoritesinin, cadılar üzerinden korkuyu kullanarak, halk üzerindeki kontrolünü pekiştirdiği görülüyordu. Dini baskılar ve cadı avı kanunları, toplumsal yapının şekillenmesinde önemli bir rol oynadı. Avların çoğu, kadına karşı önyargıları pekiştirdi ve bu durum, toplumsal cinsiyet rollerinin katılaşmasına sebep oldu. Bölüm beşinci. Cadı avlarının sona ermesi ve modern yorumlar. on yedinci yüzyılın sonlarına doğru, akılcılık ve bilimsel düşüncenin yayılması ile birlikte, cadı avları azalmaya başladı. İnsanlar, felaketlerin ve hastalıkların cadılarla değil, doğa olayları ve tıbbi sebeplerle bağlantılı olduğunu anlamaya başladı. Cadı avları sona erdi, ancak bu olaylar bize kitle psikolojisinin ve korkunun insanları ne kadar etkileyebileceğini gösterdi.
Orta Çağ'daki cadı avları, tarihte karanlık bir sayfa olarak yerini aldı. Masum insanların korkular, batıl inançlar ve önyargılar yüzünden hayatlarını kaybettiği bu dönem, geçmişten ders almanın önemini hatırlatıyor. Bu videomuzda, cadı avlarının tarihini inceledik. Siz de tarihin bu karanlık dönemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.